onun mislini getirememesi ve bütün Beni Adem'le ve kainatla tam yerinde konuşması ve her zaman milyonlar hafızların kalplerinde zevk ile yazılması ve çok tekrar ile ve kesretli tekraratıyla beraber usandırmaması ve çok iltibas yerleri ve cümleleriyle beraber çocukların nazik ve basit kafalarında mükemmel yerleşmesi ve hastaların ve az sözden müteessir olanların ve sekeratta olanların kulağına may zemzem misüllü hoş gelmesi gibi kutsi imtiyazları kazanır ve iki cihanın saadetlerini kendi şakirtlerine kazandırır. Ve tercümanının ümmiyet mertebesine tam riayet etmek sırrıyla hiçbir tekellüfe ve hiçbir tasannuğa ve hiçbir gösterişe meydan vermeden selaset-i fıtriyesini ve doğrudan doğruya semadan geldiğini ve en kesretli olan tabakat-ı avamın basit fehimlerini tenzilat-ı kelamiye ile okşamak hikmetiyle en ziyade sema ve arz gibi en zahir ve bedihi sayfelerini açıp o adiyat altındaki harikulade mucizat-ı kudretini ve manidar süturu hikmetini ders vermekle lütfu irşatta gayet güzel bir icaz gösterir. Tekrarı iktiza eden dua ve davet, zikir ve tevhid kitabı dahi olduğunu bildirmek sırrıyla güzel ve tatlı tekraratıyla bir tek cümlede ve bir tek kıssada ayrı ayrı çok manaları ayrı ayrı muhatap tabakalarına tefhim etmekle ve cüz'i ve adi bir hadisede en cüz'i ve ehemmiyetsiz şeyler dahi nazarı merhametinde ve daire-i tedbir ve iradesinde bulunduğunu bildirmek sırrıyla tesis-i İslamiyet'te ve tedvin-i şeriatta sahabelerin cüz'i hadislerini dahi nazarı ehemmiyete almasında hem külli düsturlarının bulunması hem umumi olan İslamiyet'in ve şeriatın tesisinde o cüz'i olan hadiseler, çekirdekler hükmünde çok ehemmiyetli meyveleri verdikleri cihetinde dahi bir nevi icaz gösterir.
Evet, ihtiyacın tekerrürüyle, tekrarın lüzumu haysiyetiyle 20 sene zarfında pek çok mükerrer suallere cevap olarak ayrı ayrı çok tabakalara ders veren ve koca kainatı parça parça edip kıyamette şeklini değiştirerek dünyayı kaldırıp onun yerine azametli ahireti kuracak ve zerrattan yıldızlara kadar bütün cüz'iyat ve külliyatın tek bir zatın elinde ve tasarrufunda bulunduğunu ispat edecek ve kainatı ve